Birbirinize sırt çevirmeyiniz, birbirinize kin tutmayınız, birbirinizi kıskanmayınız, birbirinizle dostluğunuzu kesmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz diye buyuruyor Peygamber Efendimiz. Bizler de bu hadisi şeriflerden ders alıp kıskanmayalım, kin tutmayalım ve kardeşçe yaşayalım. İntikam almanın en iyi yolu Allah'a bırakmaktır ve o insanı Allah'a havale etmektir. Eğer sen Allah'a havale edersen, Allah kırılmış olan kulunun kalbinin elbette hesabını sorar. Ve sen Allah'a bıraktığın anda, Allah senin bile hayret edeceğin bir şekilde senin ahını alır. Allah intikamını öyle bir alır ki, Rabbim ben bu kadarını istememiştim dersin. Bu yüzden her işini Allah'a bırak ve o işi olmuş bil. Veren Allah'tır. Alan Allah'tır. Gören Allah'tır. Gözeten Allah'tır. Ve yaptığımız her şeye şahit Allah'tır.